Herkese merhaba, ben İpek.
Ben de İpek.
Benim de bu profilim güzel, o yüzden ikimiz de böyle duracağız. Ee, İpek benim liseden arkadaşım. Soru cevap yapacağız. Biz kim olarak bu soruları... Bana bu mesaj çok garip geliyor.
İpekler olarak abi.
Evet, kim bize neden soru soruyor bunu?
Onu sordular işte.
İlk videoda da ilk videoda da çok garip gelmişti bu bana.
Bilmiyorum. Bana hala garip geliyor hayatım.
Evet. Ee, cipsimiz var. İpeklerin bir aynası var. Bir ışıkları var.
Ha evet.
Çok iyi siyah nokta sıkılıyor. Yüzüm şu an mayın tarlası gibi ve çok sinir oldum ama güzellik algılarını yıkmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun bir sorun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sana bakmayacağım çünkü sağ profilim çok kötü.
Evet. Tamam. <laughs> Tamam abi. Halka sesle.
Ee, dur hemen soruları açıyorum.
Kendimden bahsedeyim. Sen benden bahsetsene. Ben niye kendimden bahsediyorum?
Ben senden bahsedeyim. Sen de benden bahset o zaman.
Tamam olur. Birbirimizden bahsedelim.
Ee, İpek, e, Feriköy Antika Pazarı'na benzeyen bir arkadaşımız. E, teyze olmak istiyor.
Evet.
Hayatındaki en büyük amaçlardan birisi teyze olmak.
Teyzeyim zaten.
Teyze zaten, evet. Ee, çok iyi kalpli, temiz kalpli. dört yıl vejeteryanlık yapmış sigortalı bir şekilde.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ee, bir arkadaşımız.
Evet.
Ee, BoJack Horseman sever benim gibi. Aftersun sever benim gibi. Yani bizim e, biz biz aynı kişiyiz.
Aslında aynı insanız.
E, Doppelganger'ım sayılır.
Hı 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 hı.
E, Y K S puanımız aynı, fakültemiz aynı. Zevklerimiz çok benzer. Başka?
Bölümümüz farklı en azından.
Evet, bölümümüz farklı.
Aslında bana sorulmamış soruları da cevaplayacağım yani.
Tabii ki.
Evet. Haddime olduğunu düşündüm.
Bizim ha, bizim bu dünyada çok fazla şey haddimize.
Evet bence de.
Aynen öyle.
Tamamen katılıyorum.
Evet.
Sen mesela şunu cevapladın mı? M B T I tipin neyi?
Hı hı.
Abi ben M B T I'ye inanmıyorum.
Hı.
Sen de onu mu dedin?
Ben de
Ben o videoyu izlemedim bu arada. Ben İpek'in soru cevap videosunu izlemedim. Çünkü hani kendisi burada zaten.
abi
O yüzden <laughs> ben İpek'in YouTube videolarını izlemiyorum ama
arkadaşlarımın zaten benim videolarımı izlemesi konsepti bana çok garip geliyor.
izlemiyorum, merak etme.
Niye izleyesiniz ki? Zaten benimle vakit geçiriyorsun.
Evet burada. Evet evet zaten burada yani.
Buradayım yani.
Neyse ben M B T I'ye inanmıyorum. Bunu söylemek istedim başlangıç olarak.
M B T I ben de cevaplayıp şöyle demiştim. Hani safsata bilim falan olduğunu.
Hı hı hı. Öyle öyle zaten.
Ama bazı yerlerde işe alımlarda bunu kullanıyorlarmış ve ücretli programlarını falan kullanıyorlarmış.
Abi
Yok böyle bir şey.
ya evet. Bu nerede? Ben hiç böyle bir şey duymadım.
Ee, Evrim Ağacı'nda dinlemiştim ben.
Evrim Ağacı'nda.
Evet.
Aslında güvenilir de bir kaynak.
Çok işte sallıyor yani M B T I'ya. Güvenmeyin diye.
Ha evet evet. Aa o videoyu ben de izledim lan. Oha doğru ama evet evet.
Aynı kişiyiz çünkü.
Şu anda geldi aklıma.
Hı hı.
Ee, ama I N F P çıkıyordum.
Ben heh, onu diyecektim, onu diyecektim.
Muhtemelen depresyondaydım. İşte sonra E N F P çıktım falan.
Ben yani dört beş kere çözmüşümdür şimdiye kadar. Son dört beş yıl içerisinde ve hepsi farklı geldi.
Ben de.
O yüzden hiçbirini hatırlamıyorum. Ve inanmıyorum da yani.
Aynen.
Burç gibi bir şey bence. Burç kadar uçuk değil yani hadi.
Abi.
Ama öyle bir şey yani. Birine mesela uuu sen aslansın işte falan. Hayır olmaz falan demek de aynı şey mi yani. Küfür edecektim.
Tipik bir E N F P.
Küfür edebiliyor muyuz?
Evet.
Eskaza bu video annemin, babamın falan da kay- ya da öğretmenlerim falan. Öğretmenlerim çok zor da.
Sen beni gözünde çok büyütüyorsun abi. Neden öğretmenlerinin karşısına çıksın bu video?
Abi hayır. Sen bir e, mikro celebrity'sin. Bunu artık kabullen. Bir trendsetter'sın, stylistsin, makyözsün, e, klip yönetmenisin, sanat yönet, sanat eleştirmenisin.
<laughs> Çok iyi bir e, karakter değil mi?
Bunları bunları kabullen.
Kuyruklu leopar ayakkabı istiyorum en yakın zamanda.
Evet.
Ha bir de şeyi söyleyeyim. İpek'le biz daha önce de bir video çekmiştik.
Evet.
Neydi konseptimiz? Ben onu bile hatırlamıyorum.
Mim, mim faktı.
Mimarlık fakültesi hakkında konuşmuştuk sanırım, evet.
Evet.
Ve o videoyu editlemek için ben oturdum.
Ama yok oldu yani.
Dünyanın en zor şeyiydi. Çünkü yarısını İpek sansürlememi istiyor. Yarısını da zaten bambaşka konulara atlıyoruz. Soyadını bile sansürlememi istedi.
<laughs>
Yani hasta mısın bilmiyorum yani. Neyse. Bu video umarım iyi çıkar yani.
Umarım, umarım, umarım.
Bilmiyorum çok. Yani bu gereksiz bir sohbet videosu da soru cevap da bahanesi gibi düşünebilir miyiz?
Bir umarım. Evet, evet, evet. Ben, evet, ben tamamen öyle hissediyorum.
Evet. Ha ha ben şey diyecektim. Ee, Deniz Göktaş da bununla çok dalga geçiyordu. İşte dünya sekülerleşiyor derken Kadıköy'de, arka bahçelerde herkes burç, astroloji falan konuşuyor diye.
Evet.
Ee, M B T I de bunlara dahil bence biraz ve ben evet çok sinir oluyorum.
Çok haklı. Stand-up hiç, stand-up. <laughs> Stand-up hiç sevmem ama o haklı bir abimiz olduğunu düşünüyorum ben.
Stand up. Deniz Göktaş izlemedin mi hiç?
Ee, hayır canım, karşıma çıkınca izliyorum. Ama hani ben genel olarak konsepte karşıyım yani. Çünkü şey gibi bir şey bu.
Hı.
Bence ben komik bir insanım der biri, sen de şaka yap o zaman dersin ya. Hani öyle bir şey yani.
Ama bazıları gerçekten komik oluyor. Cem Yılmaz konseptine de mi karşısın o zaman?
Ben Cem Yılmaz'dan nefret ediyorum. Bunu zaten konuştuk daha önce. <laughs> Cem Yılmaz.
Hayır konuşmadık.
Sen ben bunu o zaman yirmi kişiyle konuştuğum için seninle de konuştuğumu varsaydım. Ben Cem Yılmaz'dan nefret ediyorum. Yani bence gerçekten <laughs> şeytandan bir parça almış o yani.
Niye ya? Oo!
<laughs> Hiç sevmiyorum Cem Yılmaz'ı.
Oha. Ne, niçin?
Çok cinsiyetçi bir adam.
Ha.
Çok faydacı bir adam. İnanılmaz yani.
Cinsiyetçiliğine denk gelmedim değil mi?
Serenay'ın memelerini mesela paylaşması olabilir mi abi falan yani.
Ha, onları diyorsun. Pardon ben oraları kaçırdım ya.
Ya da mesela kızına nafaka vermemek için yüz elli bin takla atması falan.
Abi ben bu kadar magazin takip etmiyorum. Ben stand-up'ından bahsediyorum ya.
Magazin takip etmene gerek yok abi.
Ne bileyim ben tanımıyorum. Deniz Göktaş'ı bu videoyu bitince e, sana Deniz Göktaş selam selam izleteceğim.
Tamam.
Dünyanın en komik adamı. Çok seviyorum Deniz Göktaş.
Tamam. Önyargılı olmadığım e, çok nadir stand-upçılardan biri kendisi ve hani klipleri çıkınca bir iki dakikalık gerçekten hoşuma gidiyor yani.
Evet. Hı hı. Evet.
Böyle ha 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 olmuyorum. <laughs> Ama güzel ya, okey.
Kime bu evil kahkahayı atıyorsun peki? Doofenshmirtz misin yani?
Atıyorum tabii ki de.
<laughs> Bak.
Sen mesleğinden memnun musun İpek? Senin mesleğin ne?
Hı.
Düşün uzmanı. Ben düşün emekçisi.
Influencer.
Bir daha sor. <laughs>
Mesleğinden memnun musun?
Hayır, mesleğin ne diye sor. Teklemeden cevaplayayım diye. <laughs>
Giyim tarzını tamamen değiştirmek isteyen birine tavsiye verip genel olarak giyim tarzları hakkında konuş. Ya şimdi ama bu benim, bizim için geçerli daha çok. Ben şey diyecektim. Pinterest ve ikinci elciler.
Ben çok ikinci el
Ama ikinci elde bulunamayacak hani
çok fazla açık el kullanıyor. Ben bu kızı öldürmek istiyorum.
abi benim ben <laughs> benim e, yarım Samsunlu.
Evet.
E, üzgünüm.
Samsun'da açık el kullanmak gibi bir gerçek mi var?
Yani
Ben bilmiyorum.
sen bunu bilmiyorum. Abi bir, bir sürü şeyleri var bunların. Reels'ları ama galiba bana hitap ettiği için karşıma çıkıyor.
Olabilir, bilmiyorum.
Abi hayır, buna ne diyebilirsin ki?
Evet.
Pinterest yani. Gezip diyeceksin ki bunu alayım, şunu alayım.
Şimdi ben şeye takıldım. Bütün video boyunca ben öküz gibi burada cips yiyip duruyorum. Yani tek tük de almıyorum. Bayağı karnımı doyuruyorum burada.
Ama hayır, bunun nedenini açıkla. Ben inanılmaz derecede bir hamburger ve patates yedim yani.
Umarım çatır çutur e, aynı boyda yedik ya.
Ve inanılmaz ebatlı. Ama ben patates senden çok daha fazla yedim.
Doğru. Ben yaptım hamburgeri.
Ve yediğim her şeyi şöyle sosa batırdım.
Ben mi yaptım hamburgeri?
Sen yaptın hayatım.
Çok güzel olmuş muydu hamburger?
Harikaydı.
Pinterest'e giriyorsun. Board hazırlıyorsun.
Board falan hazır.
Beğendiklerini kaydet abi. Ben kaydediyorum.
Ha.
Kaydetmiyor musun sen?
Yani zorunda değilim. Ya ben de severim bu arada da hayır, şimdi onun için hesap açmak falan lazım. Böyle bir şey istiyor mu?
Senin Pinterest hesabın yok mu?
Var.
Ee?
Ama hayır, o kişi açmak istemeyebilir abi.
Pinterest... Açsın abi. Belli ki bu konu hakkında bir şey yapmak istiyor ya.
Okey, tamam, bağırma. Aa! Böyle yalnız çirkinleşeceksen. Ah, evet. Ya ben burada şunu önereceğim. Şeyler oluyor ya bazen işte fairy core, işte bilmem ne core, old money falan.
Hı hı. Olur.
Onların mesela adını bilmiyorsan eğer görsel aramaya direkt internetten herhangi bir beğendiği bir şeyi aynen Pinterest görsel aramaya yapıştırırsa benzer şeyler çıkar.
Hı, S S arat. Bir de Pinterest'e bak. Pinterest'in adabı vardır.
Evet.
Pinterest çok ciddi bir müessesedir.
Pinterest konusunda ben de tamamen katılıyorum.
Burada direkt bir şey aratıp altından gitmektense bir fotoğrafa tıkladın, onun altına.
Kesinlikle.
Orada bir fotoğraf gördün, onun altına.
Oradan devam. Devam.
O şekilde.
Ve bir döngü.
Circulants. <laughs> O şekilde.
Ha. Mesela hani böyle arattıkta direkt çıkanları arama motoru değildir Pinterest. Hadi.
Bir dizi film karakteriyle kahve içme şansın olsa hangisiyle hangileriyle içerdin?
Abi bak. İlk aklına gelen ne abi? Dizi ne? Önce onu söyle ya da film.
BoJack Horseman.
Benim de BoJack geldi ilk aklıma.
İlk, dur bekle, karar vermem lazım.
İlkini düşünelim abi.
Üçten geriye sayıyorum söyleyeceğim.
üç, iki, bir, Diane.
üç, iki, bir, Diane.
İkincisi neydi?
Ben bu videoyu boşuna doppelganger'ım diye...
İkinciyi söyle.
İkinci Prenses Coraline.
Üçüncü. Aynen öyle.
<laughs> Üçüncüyü söyle.
Evet.
Üçüncüyü düşün.
Üçüncü neydi senin?
Düşün bir. Karar ver yani.
Abi bilmiyorum. Üçüncü çok zor. Sen söyle direkt.
Of course Todd Chavez.
Üçüncü benim düşündüğüm oydu ama çok emin değilim.
Tabii ki.
Yani hakkımı bütün diziler falan varsa onu da şey yapar mıydım bilmiyorum.
Beyinleri aynı çalışınca kızlar.
Üçüncüsü, üçüncüsü şey olsa peki, e, BoJack dışında kim olurdu üçüncüsü?
Ne? Hmm. Aa, Fleabag lan.
Fleabag. Evet. <laughs>
<laughs> İpek seni çok seviyorum.
Evet.
Keşke bunu da üçten geriye sayıp yapsaydık.
Evet ya. Yaratıyordum ama.
Ama başka da hiçbir şey gelmiyor benim aklıma. Bu kadar. Ya ben evet çok uzun zamandır ben sadece bu iki şeyden quote veriyorum.
Abi biz bunlardan oluşuyoruz çünkü. Bizim kişiliğimiz bu kadar yani. Yapacak bir şey yok. Evet evet ben de öyleyim.
Başka kişiliğime o zamandan beridir eklenen yeni bir şey olmadı sanırım.
Hiçbir şey o kadar vurmadı. Belki ama o zamanki böyle hassaslıktan ve etkilenmeye açıklıktan mı kaynaklı yoksa onların gerçekten müthiş olmasından mı ben artık emin olamıyorum.
Evet.
Çünkü ondan sonra da iyi şeyler izledim yani ama hiçbir şey o kadar vurmadı bana.
Hmm.
Belki yaşla, dönemle falan alakalı olabilir o yüzden.
Hmm. Bir de bu aralar tekrar Brooklyn Nine-Nine izlemeye başladım.
Hı hı. Ay hiçbir şey o kadar vurmuyor bu arada. Ben de yakın zamanda izledim tekrar ama.
Şey olabilir. Oradaki Jake Peralta olabilir. Müthiş eğlenceli birisi bence.
Eğlenceli ama konuşmanı eğlenceye mi?
Ya bunu ona bağladım. Yani seçenek düşünüyorum.
Ha.
O da olur yani.
Şans veriliyor bana.
Hmm. Ha tek seçenek de ben de onu seçmem.
Evet evet yani eğlence taşak ilk öncelik değil benim için hayatta.
E tabii.
Bir kitap evreninin içinde olsan hangi kitap olurdu?
<laughs> Huzur tok.
Bu arada evet oradaki edepsiz karılardan biri olurdum yani.
<laughs> Hoppa zıppa.
Hoppa zıppa.
Çok komik. Buna bir cevabım yok benim maalesef.
<coughs> Benim de yok ya. Ben maalesef o kadar kitap okumuyorum artık. Yani bir ara gerçekten buna inanılmaz cevaplar verebilirdim.
Evet. Ben de.
Düşün mesela.
Aslında Harry Potter okumadım. Sadece ilk kitabını okudum. Filmlerini de izlemedim. Sadece ilk filmini izledim.
Asla olmak istemem mesela orada.
Ama eğlenceli olmaz mı? Büyücü olmak falan.
Oğlum deli misin ya? Biri sana böyle yapıyor ve bir şey oluyor yani. Bu o kadar tahmin edilemez bir hayat ki hiç sarmaz yani.
Yani
Bu şey gibi babaanneler böyle büyülerin gerçek olduğuna inanıyor ya ve mesela hani her an biri sana büyü yapabilir ve kocandan boşanabilirsin falan.
hmm.
Hani böyle bir evren ve bu orada gerçek.
Muskasal diyorsun.
Muskasal hiç sarmaz yani. Çok kötü.
Olabilir.
Bunu bir daha düşün. Harry Potter beni hiç sarmaz.
Tamam. Bak, okul kısmı çok eğlenceli olabilir. Ama <laughs> Hogwarts mı İzmir Atatürk Lisesi?
Yal daha iyiydi. <laughs> Yal, yal yani
Ünlü hayatı hakkında konuşmak ister misin?
e, soruyu okuyayım önce. Ünlü hayatı çok heyecanlandırıyor beni.
Hı hı.
Gerçekten öyle bir yer mi yoksa üç nokta. Nasıl bir yer İpek? Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
İpek. Hı.
Ben üniversiteye heyecanlı olmayı çok iyi buluyorum. Ama benim için şöyle mesela ben hiç heyecanlı değildim. Çünkü şöyle evet evet ben hiç heyecanlı değildim çünkü asla hayal edilen gibi bir şey olmayacağının çok farkındaydım.
Teyze dedim ya.
Bence üniversite hayatı kocaman bir yalnızlıktan ibaret.
Yani
Öyle abi ama öyle bir düşünsene. Lisede yaptığın matrağı insanlara olan <laughs> matrağı <laughs> lisede olan abi matrağı şamata gırgırı bir düşün.
bu arada <laughs> matrak. Şamata.
Hayır ama gerçekten bak üniversitede bir artık herkes çok ciddi ve çok ilginç dalyaraklar türüyor bir anda. Yani bunu bence üniversitenin, ki ben iki üniversite deneyimledim. Ee, ne diyorduk? İpek ağzını temizledi bu arada, o yüzden dediğim bölündü. Ee, ben iki üniversite deneyimledim. Böylece iki diplomam varmış gibi oldu da.
Evet. Hmm.
İki üniversite deneyimledim. Ve e,
Atıldı diğer okuldan. Bela.
bela bir kızım ya, neyse. Ee, sürüldüm bu arada. Sürgünü konuştuk ya az önce.
Evet, evet.
Tam olarak sürgün bu, buydu yani.
Sürgünü konuştuk derken bu arada Ezel ve Cem Karaca'nın <laughs> benzerlikleri üstüne küçük bir sohbet gerçekleştirdik.
Evet, evet benzerliğinden ve aslında evet evet sürgün ol yani neyse bunun hiçbir alakası yok konuyla abi.
Ondan bahsediyor. Edildi Evet, evet yani.
Şu idi diyeceğim şey, çok ilginç tipler türüyor bir anda liseye kıyasla ve bunun bence üniversitenin iyi ya da kötü olması ya da başka bir şeyle bir alakası yok.
Evet.
Ya bu türlerin türemesi iyi, onları gözlemlemen, kendini geliştirmen falan açısından da. Abi genel olarak bence kimse eskisi kadar kimseye, insana yatırım yapma olayı yok. Ki aslında üniversitenin tamamen bu olması lazım.
Evet.
Duygusal açıdan diyorum. Ama bence insanlar insanlara yatırım yapmıyor genel olarak ve daha bireysellik var ve daha ilginç şeyler giriyor ve tamamen büyük bir yalnızlık bence. Yani gerçekten böyle bu arada. Ne kadar yakın arkadaşın da olsa bireysellik ve en azından şeyle de ilgili olabilir bu arada.
Evet, evet, yok katılıyorum. Çünkü artık kendini öncelik, ay, konuşamadım.
Lisede önceliyorsun.
Kendini önceliğe koymayı
O da var. Ama şu da var bence. Lisede daha umutlu ve mutlu yapan şey seni, onların ileri yıllara taşınabileceğine olan inancın, orada kurduğun ilişkilerin falan.
taşınıyor da bu arada. Çok daha kolay üniversiteye göre.
Yani ama üniversiteden sonra artık belki umudun kalmıyor. Çok inanmıyorsun onların çok taşınabileceğine falan ya da bilmiyorum yani artık. Belki de bu.
İşte diyorum ya, yetişkin olmanın sıkıntısı o, yine bugün konuştuk.
Evet evet öyle.
Şey yani kendini öncelik yapmazsan hayatında çok ciddi sıkıntılar çekmeye başlayacağın bir dönem olduğu için herkes kendini ilk sıraya koymaya başlıyor ve bu çok sağlıklı bir şey aslında.
Evet.
Ama o yüzden de hayal ettiğin gibi o birazcık da aptallıkla kurulan bağlar vardır ya, ama çok ciddileşirler.
Ya modernize oluyorsun aslında. Direkt yani modern hayatın bir bireyi olmaya başlıyorsun.
Evet.
Sen kendini orada soyutladığın bir daha küçük bir hayat varken gerçekten sistemin çarkının dişlisi oluyorsun yani.
Evet. Evet.
Ve onu hissediyorsun.
Evet, evet.
Ki bu bundan sonra yokuş aşağı. Yani bütün hayatın boyunca. Niye bu kadar depresif konuştum bilmiyorum.
Sen evet ben <laughs>
<laughs> Bundan sonrası yok ver.
Ve işte Hayvel. <laughs>
<laughs> Böyle şeyler hissediyorsan yardım al.
Ben yine şey bekliyordum. Biz İzmir Atatürk Lisesi'ne, evet, İpek'le bir video çekip de kaçıncı dakikada İzmir Atatürk Lisesi'ne getirebiliriz konuyu.
Ama az önce de geçirdik zaten.
Evet, doğru. Çok böyle üniversiteye yakın bir deneyim yaşadık aslında Atatürk Lisesi'nde.
Evet.
O yüzden benim üniversiteden de beklentim yine o böyle ilk girdiğin anda aşırı büyük kalabalık arkadaş grupları olur.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte teker teker parçalanır, kendi çekirdek grubunu bulursun ya. O tarz bir hareketlilik bekliyordum. Onu bulamadım ve çok garip geldi.
Evet.
Ve sürekli de böyle çok eksik hissettiriyor. Aslında şu an hayatımdan çok memnunum. Çok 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 memnunum.
Ben de çok memnunum bu arada. Ben de çok memnunum ama evet.
Ama bir şey eksik hissettiriyor. Çok dolu da hayatlarımız var aslında.
Evet.
Ona rağmen eksik hissettiriyor.
Bu arada kendimi ben liseye göre çok daha mutlu hissediyorum. Çok daha huzurlu hissediyorum.
Evet. Oğlum yani
Yani ama hani eksik yine de.
depresyondaydık ikimiz de yani bilmeyenler için.
Evet evet. Belki de üniversite birçok insan için ilk defa büyük bir kalabalığa girdiği yer, ilk defa evinin yakınından başka insanları gördüğü yer falan olabilir yani.
Çok doğru.
Belli olmaz.
Eğer, eğer çok böyle içine kapanık, yeniliklerden uzak bir lise hayatı yaşadıysanız üniversite gerçekten inanılmaz iyi bir deneyim olacak muhtemelen sizin için. Ama biraz fazla hareketli ve dolu bir lise hayatı geçirdiyseniz üniversitede o aradığınızı bulamayabiliyorsunuz. Birazcık bence şans işi bu arada. Çünkü çok iyi kulüpler bulup işte kendini ait hissedip yine o ortamlara girebilen çok insan var. Bence bu arada net bütün kulüpleri deneyin yani. Sevmezsiniz, çıkarsınız. Ama yani tiyatro kulübünün bana kattığını ben çok aradım üniversitede. Girdim de bir sürü kulübe. Ama hiçbirisi tam o aradığım şeyi vermedi yani bana.
Ne?
Şöyle gelmiş soru. Bir seçim hakkın olsa Bilgi Üniversitesi'nde Entas'ı tekrar yazar mıydın? Yazardım. Peki sen mimarlık yazar mıydın tekrar?
Ben tekrar yani ikinci kez seçtim zaten mimarlığı.
Doğru.
Üçüncü olsa yine seçerdim. Beşinci olsa ya Allah da benim belamı versin bu arada da yani gerçekten lanet olsun ama yine seçerdim yani ben böyle bir sıkıntıdayım.
Hı?
Ne yapalım? Bu da benim kusurum.
Toksik ilişkisini bırakamayan gerizekalılar gibi hissediyorum ya.
Evet evet öyle ve ben bu arada gerçekten hayatta şey bir insan olduğumu düşünmüyorum. Bence ben toksik herhangi bir ilişki kurmaktan uzağım aslında.
Hı hı.
Ama mimarlık için bu nedense geçerli değil. Yani ona sınırımı çekemiyorum.
Evet.
Orada bireyselliğimi koruyamıyorum ve gerçekten sınırlarım işgal ediliyor.
Yapacak bir şey yok, seviyoruz yani. Evet.
<laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Guilty pleasure'ım dediğin sanatçı şarkıcı.
Var mı senin?
<clears throat> Ya ben mesela teknik çizim sınavlarında bu aptal rap şarkılarını dinliyordum. Yani bayağı Sefo falan dinliyordum.
Aptal. Ha.
Hayır Sefo falan yani.
Evet. Benim motive bu arada.
Motive falan. Ama şey. Neyse neyse abi. Hayat bir amaç mıdır, akış mıdır?
Ya bazen de bence gerçekten amaçtır ve sonuçtur. Bu kadar bence yol güzellemesi bazen de yapmayabiliriz.
Evet, bence de öyle.
Fazla hedonistik kaçıyor bazen.
Ve ben buna katlanamıyorum.
Hı.
Katlanırsın, abartma da.
Bu arada ben katlanamıyorum abi. Benim gerçekten amaçsız insanlara karşı ve amaçsız yani hedefin olmaması, yani şeyden bahsediyorum ya.
Drama. Ha evet.
beş yıl içinde de bir hedefin olur abi. Kafanda bir şey olur yani. Bu kadar böyle hani bu kadar akışta kalırsan hiçbir sikim başaramazsın hayatta.
Evet.
Çok özür dilerim.
Bak bu önem
<laughs> Ama öyle yani. Ya bir şey kafanda olacak.
önem sırası yapabiliyor olman gerekiyor.
Bunun illa kafanı bozup delirdiğin bir amaç olmasına gerek yok ama plan diyelim.
Evet. Yani sırf akış çok keyifli ve müthiş olsun diye sonucu da sikine taşşağına sürme yani. Sonuç olarak bu bence.
Kesinlikle katılıyorum.
Güzellerken de ayarında yapalım.
Ama biz hep katılıyoruz.
Biz çünkü aynı kişiyiz.
Okumaların ne yönde genellikle? Tarih, sanat, tar- ha pardon. Tarih, sanat tarihi gibi okumalar yapıyor musun?
Ben tarih okumuyorum. Sanat tarihi eskiden okuyordum. Şöyle e, sanat tarihi olarak giriş seviyesinde çok eğlenceli ve kolay okunabileceğini düşündüğüm Umberto Arte ile Sanat kitabı var. Ben çok seviyorum. Bence çok ilgisi olmayanların da rahatlıkla okuyabileceği bir kitap. Resimli mesimli bayağı bayağı akıyor gidiyor. Tarihten ben iliğim, ilik değil. Etimle kemiğimle nefret ediyorum. Ama bu barışamadığım için yani masada çok iyi tarih bilen birisi varsa bir şeyler anlatsın çok severim. Ama kendim oturup araştırmasını, dinlemesini ne kadar yapmaya çalışsam da aklımda kalmıyor. İlgimi toplayamıyorum. Sayısız video izlemişimdir şu ana kadar. Yani çok abartmayayım da arkada açtığım şeyler genelde hep böyle tarih politikayla alakalı oluyor son zamanlarda. Bu özelliğimden çok utandığım için.
Woke bir karısın.
Woke bir karı ama yine de hiçbir etkisi olmadı bana, biliyor musun? Çünkü veremiyorum abi kendime. Veremiyorum ve bir noktada kabullendim artık.
İpek, herkes, herkes bu hayatta
Sevmiyorum bir nokta. Sevemiyorum. Bir şeyleri yapamayabilir yani.
aynen öyle.
Evet. Sen okuyor musun?
Şey bir, e, <clears throat> hayır. Ya daha doğrusu şöyle, çok nadiren e, oluyor. Ama öyle sanat ta- tarihi okumalar yapıyorum falan diyecek şekilde asla değil. Sadece bir tane kitap önereceğim ama adını tamamen unuttum. Buraya ben sana söylerim. Onu yazarsın. Böyle renkli bir kapağı var.
İnşallah.
Ben bir günde falan okudum ve çok gülerek okudum yani.
Çok iyi.
Komik bence.
Hmm.
Evet evet komik bir kitap. Güzel bir kitap. Bence sanatla ilgili hiçbir şey okumamış insanların bile e, eğlenebileceği bir kitap.
Güzel.
Ben güzel buldum bayağı. Onu önerebilirim.
Güzel.
Kaçıncı sınıfta hangi bölümü okuyorsunuz?
İkinci sınıfa geçtim, Endüstriyel Tasarım Bilgi Üniversitesi.
Ha. İkinci sınıfa geçtim ben de. Endüstriyel tasarım değil, mimarlık. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Devlet Enstitüsü. Teşekkür ederim.
Bravo.
Evet.
Bizim okulun karşısında kendi robotlarını yapan bir tane abinin Hamburgercisi var. İçeride iki tane manken duruyor. Kollarıyla şu şekilde kola kaldırıp indiriyorlar. Dünyanın en korkunç yeri.
Kemer altında da şeyler vardı mesela, maymunlar böyle kahve şeyi tutup böyle <laughs> böyle böyle böyle. Bildin mi?
Hayır, ayran çalkalamıyorlar mı onlar?
Hayır, onlar kahve kırıyorlar böyle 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 <laughs> bütün gün boyunca.
Ha. <laughs> Çok iyi.
Küçükken çok ilgimi çekiyordu onlar.
Sence Bilgi'nin en iyi özelliği ne? Kampüsü aşırı tatlı. Başka da bir özelliği yok.
Ay.
Favori dizilerimiz bence yeterince anlaşılmıştır diye düşünüyorum.
Abi evet ama bence yine genel bir şey yapalım toplama.
Hmm, olur.
BoJack, Fleabag aynen.
BoJack'la Fleabag'i zaten cebe attık.
Sharp Objects güzel bir dizi.
İzlemedim. Ayak İşleri.
İzlemedim.
Gibi'nin hype'ı kadar bir hype olması gerekiyor kesinlikle. Mükemmel bir dizi.
<coughs>
Volkan Öge'yi çok seviyorum. Her videomda bahsediyorum kendisinden. Celebrity crush'ım. Brooklyn Nine-Nine'ı gerçekten düşündüğümden daha fazla sevdiğimi tekrar izleyince fark ettim.
Ya. Evet, ben de ben de seviyorum. Az ya.
Evangelion. Neon Genesis Evangelion.
İzlemedim. Normal People abi.
Özür dilerim.
Sen ben gayet de beğendim.
Normal People çok güzel ama favori dizim olarak söylemezdim.
Favorilerim arasına girer benim. Ben çok beğeniyorum.
Ee,
Ama ben genel olarak e, Paul Bey'i çok sevdiğim için.
evet ben de onu diyecektim. Paul Mescal etkeni çok büyük.
Çok çok severiz yani gerçekten. Mesela Converse mi Vans mı?
Converse, Vans'lardan nefret ediyorum ben.
Bence de. Okumadan ölmeyin.
Okumadan ölmeyin dediğim hiçbir kitap yok benim böyle.
Benim de böyle yok ya. Boş insanlarız biraz galiba bunu şey yapmak için. Abi böyle bir böyle bir bekletme olamaz ya. Evet. Ne gelecek acaba bu kadar build up'tan sonra?
Bak biz
Build up demedim. Bu kadar.
nay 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 nay.
No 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 no.
Biz hiç kitap okumadığımız için okumadan ölmeyin dediğimiz bir kitap yok değil bence.
Hı. Atomik alışkanlıklar demiyoruz mesela, değil mi?
Ben
Çünkü yeterince okumuşuz falan. <laughs>
dizilerde, filmlerde, şarkılarda, yani tükettiğim her şeyde böyle beş puan verip de favorilerime sokabileceğim adaylar çıkıyor bir şekilde.
Evet, okey.
Bir kitabı bitirip de wow, oha resmen, ya bu arada çok iyi şeyler var tabii ki de, ondan bahsetmiyorum ama inanılmaz tüketmeden ölünmemeli ve bu benim resmen kişiliğimin bir parçası.
Hı hı.
beş puan, you are mine, perfect, show up to my ass olmuyorum yani. Anlatabildim mi?
Kitaplara.
Evet.
Bir de kitabın aslında filmin de öyle de kitabın daha çok demlenmesi gerekiyor bence.
Evet ve ben o demlenirken ben unutuyorum okuduğum şeyleri.
Bu arada kitabın evet böyle bir şeyi var. Edit falan düşmüyor önüne belki o yüzdendir yani. Tamam abi, bu soruyu değiştir. Sevdiğim birkaç tane kitap söyle. Bu kadar büyütmeye gerek yok.
Sevdiğim birkaç tane. Bak işte bu da sıkıntı.
Niye?
Sevdiğim birkaç tane kitaba girdiğimizde favorim diyebileceğim üç beş kitap yok. Benim okuduğum on beş tane kitap falan aynı kategoride muhtemelen.
Say abi, aklına gelen üç beş tane. Tamam, filmler de aynı şekilde ama üç beş tane söyle.
Akhilleus'un Şarkısı, Ben Kirke, Lanetli Tavşan, şey Toprak Ana, Beyaz Gemi,
Bizim şu farklarımıza bakalım, birazdan gelecek.
bakın, Doktor Jekyll by Hyde, hmm, Nagasaki'nin Çanları.
Çok söyledin abi, tamam dur ya.
Ama dedim ya on on beş tane geliyor aynı seviyede diye.
Bağırma bana.
Ben burada birkaç tane söyleyeceğim. İnce Mehmet, Yer Altından Notlar, Ceza Sömürgesi.
Ve ikimiz de Sylvia Plath günlükler demedik mesela.
Ha evet evet. Bu da bizim ayıbımız olsun.
Ama evet. Ben mesela ikimiz de bitirmedik o kitabı, değil mi?
Ben bitirdim sonra.
Bitirdin mi? Ben o bir yerde tekrarlamaya başlıyor ya, günlük çünkü yani.
Ee, evet evet öyle. Ama şey de mesela yani aslında o da sanki sırça fanustan onu da, da hani e, ben okeyim.
Ben Sırça Fanus'u sevmiyorum.
Bunu seninle konuştuk biz daha önce.
Evet.
Ben seviyorum, bence okey yani. Hani şey çok daha iyi yani, günlükler bence çok daha iyi ama.
Ama günlükler günlük yani, ben aynı kategoriye sokamıyorum hiçbir şeyle o yüzden.
Evet evet öyle öyle. Öyle bence.
Mesela etik bir şey olup olmadığı konusunda da çok. Başka düşünüyorum.
Ya da bu karı bu kadar tanınmak ister miydi mesela? Kafka için de aynı şey geçerli.
Hı, tabii.
Kendi tarzını nasıl oluşturdun? Aynı yaştayız. Ben ne bulursam giyiyorum.
Ben de ne bulursam giyiyorum.
Yalan söyleme İpek ya.
Ne bulursam...
Kendisi bir mikro celebrity, trendsetter, makyöz, sanat eleştirmeni olmasına rağmen aynı zamanda bir yalancı.
Ya. <laughs> Geri zekalı. Ne buluyorsam giyiyorum ne demek? Onu açalım bir.
Hayır, arıyorsun bir şey mesela. Diyorsun ki bunu alacağım ve bakıyorsun. Ya ben burada ne yaptığımı söyleyeyim gerçekten dürüst şekilde. Ben abi Pinterest'te geziyorum ve gerçekten diyorum ki ya bu karı çok iyi. Bu karı bir manyak dostum diyorum. Ve sonra e, genelde ben benim giydiğim her şey ikinci el. Bak el demedim bu sefer.
Benim değil. El.
Özellikle kendimi ayarladım.
İpek gibi olun. İkinci el tüketin.
İkinci el.
Consumerism no. Ama ben çok uyamıyorum.
Çoğunluğu ikinci el ve uğraşıyorum bunun için. Yani ikinci el demek gerçekten bir efor e, sarf ediyor olman demek.
Evet.
Gerek dolapta mesai olsun. Gerek gidip de mesela bir yere yüz kere gezip, ama bugün İpek'le yine onu konuşuyorduk pazarlar hakkında. yüz kere gidip doksan dokuzunda bir şey bulamamak ve birin, birinde hani çok iyi olması falan demek yani neyse. Öyle.
Şöyle bir önerim olabilir. Bir şey alırken bu gözüme ne kadar güzel görünüyor diye bakmıyorum. Çünkü çok fazla gözüme güzel görünen şey oluyor. Ama kafamda ben bunu aldığımda bununla birlikte ne giyebilirim, elimde ne var ki diye düşünüyorum. Ona göre alıyorum. Yoksa ya dolabınızda çürüyor ya çok alakasız şeylerle giy- giyiyorsunuz ve istediğiniz gibi durmuyor. Ya da o işte tarzımı nasıl belirleyeceğim olayında gözüne sırf güzel geldiği için bir şey aldığında böyle çok alakasız yerlere gidebiliyor ve giyerken çok kendin gibi hissetmeyebiliyorsun. Ben artık şöyle bir şey buldum. <laughs> Arkadaşlarımın stylingini yapar gibi. Aa bak bu şey çok güzelmiş diyorum, karşıma çıkıyor. Ve aa bak şu şunun tarzına çok yakışır deyip arkadaşlarıma falan atıyorum. Böyle kendi üstümde giydiğimde benmiş gibi hissettirecek şeyleri almaya çalışıyorum. Böyle daha da az para harcamış oluyorum falan.
Evet. Favori romantik komedin ne?
Mm-hmm.
Sen söyle, ben çok heyecanlıyım bu konuda.
Crazy Stupid Love. Çok iyi bir film.
Abi ben e, bir iki hafta önce bir arkadaşımla kütüphanede, tamam mı? Bir film izledim.
Hı.
The Girl Next Door.
Abi.
Biliyorum sanırım onu ama izlemedim.
Hayatımda izlediğim en saçma ve en komik şeydi. Sonra onu izledim. Ertesi gün Poyraz'la bir daha izledim.
Görmedim.
İnsanlarla yalnız izleyince o kadar eğlenceli olmayabilir de. Böyle dedin ya neye bombastik kahkaha atıyorsun diye. Bu kötü kahkahayı.
Hmm.
Ha ha ha.
Evet.
Onu atıyorum mesela.
Güzel.
Çok komik çünkü. Ay ben de böyle yapayım o zaman.
Bari kapanışı sol profilimle yapayım.
Cipsli ellerimizle.
Arkadaşlar, iyi ki bu videoyu izlediniz.
Evet.
İpek'i sevdiyseniz, <laughs> dur Begüm'de otuz sekiz seksen dokuza Begüm yazıp göndermişlerdi. İpek'i sevdiyseniz kırk, e, kırk üç kırk merkez miydi?
Ne o?
Arka sokaklar şeyi.
Bilmiyorum.
kırk üç kırk merkeze İpek yazıp gönderebilirsiniz. Ya çok cips var şu an dişlerimde.
Evet, o yüzden sürekli ben de bu arada bana son dakikada yedirdin yani.
Onu temizlemeye çalışıyorum. Dikkatim çok dağıldı. O yüzden kapanış yapamadım.
Evet.
Ee, abone olmayı, beğenmeyi, çana tıklamayı
<laughs> La beğenmeyi, bildirim.
unutmuyorsunuz. Sizi seviyoruz.
Evet.
Bye bye. <laughs>